Mürşid-i kamiller, insanları Allah'ın ve Resul'ün emirlerine davet ederler. Nefsin ve şeytanın tuzaklarından salikleri kurtararak onların manevi kemalatlara ulaşmalarına vesile olurlar. Onlarla oturanlar, sadakat ve sevgide sebat edenler şakî olmaz ve hüsrana da uğramazlar. Bu hem bu dünya için hem de ahiret için geçerlidir. Çünkü onlar sevdiklerini Allah için severler. Allah'ın kullarına karşı da çok şefkatli ve merhametlidirler. Allah'ın ve Resul'ün hatırını her şeyden üstün tutarlar. Kulları da bu ahlak üzere terbiye ederler. İmam-ı Rabbani Hazretleri mektubatında şöyle buyurmaktadır. Bir salik şu iki şeye dikkat ettiği müddetçe ona ne kadar manevi sıkıntı gelirse gelsin, o sıkıntıları başarıyla aşabilir. Bunlar mürşit sevgisi ve sünnet-i seniyyeye tabi olmaktır.